Arkadaşlar hepinize merhaba. Termodinamik ders 8. videosundayız. Bugün sizlere termodinamik proseslerden değil de MC delta T formüllerini kullanaraktan sorular çözeceğim. Hemen başlayalım. Bugün de 3 tane soru çözelim. Kısa kısa sorular olacak. Şimdi soruyu şöyle çok güzel cevabını yazdım. Ayrıntısını anlayın diye. How much energy is required to change 50 gram ice cube from ice at eksi 10 derece? Şimdi eksi 10 dereceden to steam at 150 dereceye gidiyormuş. Ne kadar enerji harcanır diyor bizden. Şimdi önemli olan şu. Bak 50 gram demiş. Yani sadece bize bir tane gram verdiği için 50 gram M'in tüm değerleri olacaktır. Eksi 10 derece. Şimdi eksi 10'da bizim neyimiz olur? Ice'ımız olur değil mi? Ice'ın direkt çiz. Kafan karışmasın. Eksi 10 dereceymiş. Daha sonra Ice'ın nereye geliyor? Eksi 10'dan hal değişimi 0 dereceye geliyor. Daha sonra 0 dereceden bir suya geçiş hali vardır değil mi? Suya geçiyor. Hala 0 derecedeyiz. Daha sonra 0 dereceden kaynama noktasına doğru gidiyoruz. Hala sudayız. 100 derece. 100 derece arkadaşlar su kaynar. Peki 100 dereceden steam olana kadar, yani steam 100 derece de olabilir. Hani suyu kaynattığınızda buhar çıkıyor ya. 100 derecede de evet hem su hem de buhar olabilir bir madde. 100 dereceyi yazın. Bakın bunlar hep karıştırılıyor. Direkt 100 dereceden hop 150'ye atlıyorsun steam'i. Hayır, bunlar hal değişimleri. Hani demiştim ya size 0'da 1 MLF yapılır. Burada da bir tane MLV vaporization yapılır dedim ya. Bu şurada F'de freezing'den, donmadan, hal değişiminden geliyor. Daha sonra da buradan normal steam'e geçiş, 100'den 150 dereceye kaynadığında buhar oluyor su. Bunun denklemi MC delta T diyoruz ya biz. MC delta T. Bizim delta D'miz neydi? Sondan ilki çıkartıyoruz. Son 0 dereceye neye gidiyor? Eksi 10'dan gidiyor. O yüzden eksi eksi 10. Kapat parantezi. Burada bir hal değişim var. Direkt bunu yapıştır. MLF artı MCV. CV'miz bizim 4186, soruda verirler zaten. Bizim buradaki son sıcaklığımızdan, yani 100 dereceden buradaki sıcaklığını çıkartıyoruz. 0 derece. Artı MLV şuradaki bizim hal değişimimiz. Daha sonra da MC Steam, yani şu kısma geldik. Yani son sıcaklığımız bizim ne? 150 derece. Bundan neye çıkartacağız? İlki, yani Steam'deki kısmı çıkartacağız. 100 dereceye çıkartacağız. Bu işlemleri yaparsanız şuradaki formülleri kullanaraktan LV'nin, LF'nin formüllerini vesaire kullanırsanız da size şu sonuç çıkacak arkadaşlar. Joule cinsinden çıkacak. Enerji harcıyorsunuz sonuçta. Enerjinin birimi de Joule'dur.
Bununla alakalı eğer anlamadığınız soru varsa lütfen yazın. Halletmeye çalışalım. Şimdi entropi sorularına geldik. Entropi kafa karıştıran sorularından bir tanesi. Şimdi 5 kilo of cold water 10 derece. Bizim soğuk suyumuz varmış 10 derecede 5 kilo. Ve daha sonra 85 derecede olan sıcak suyumuz da varmış. Bu da 10 kiloymuş. Demiş ki bize find the final temperature. Çok fazla sizle beraber T final'ı bulduk. T final'ın formülü MCV delta T biliyorsunuz zaten. T final'dan eksi 10 derece, yani bizim şu cold water diyor ya, bunun tersi. Daha sonra da MH yani hot water CV, MCV. Daha sonra da buradan tam hot water'ımızı çıkartıyoruz. Yani şu. Bu 10 derece buradan geliyor. 85 derecede buradan geliyor. Bunu da sıfıra eşitlediğinizde bizim T final'ımız 60 derece geliyor. Bu önemli. Bu denklemi artık kurduğunuzu varsayıyorum. Ayrıntısına girmiyorum. Şimdi diyor ki find the change of entropy delta S1, yani soğuk su ile sıcak suyun entropisini bul diyor bana. Entropinin formülü şu sorularda mantıken budur. Delta S cold water, şu C cold water'dan geliyor, eşittir. Bir integral açarsınız dQ bölü T. Genellikle bir de şu hataya düşersiniz. Şimdi buraya eğer biliyorsanız biraz formülü, gidiyorsunuz diyorsunuz ki M L F artı MC cold yani CV dt bölü T. Arkadaşım, eğer sıfırdan sen 5 dereceye vesaire çıkartıyorsan, pardon, eksi 5 dereceden sıfıra geçiyorsan MLF'yi kullanacaksın. Ama burada 10 derece var, 85 derece var. Eksi herhangi bir durum yok ki hal değişimine uğrasın. Hala bizim hal değişimimiz yani su halinde. İkisi de cold water, hot water diyor. Hal değişimi olmadığı için gidip de MLF yazmana gerek yok. Yapılan en önemli hatalardan bir tanesi. Şimdi o yüzden de sadece hal değişimi olmadığı için M cold water CV delta T bölü T. Yani buradan da formülümüz şuna dönüyor. İntegrali genelde şöyle yaparlar. N ln T final bölü T cold water yani initial'dan diyebilirsin. Yani olay burada. En kolayı şöyle yazabilirsin yani. Direkt sen bunu yazsan da hocalar sana puan vermemezlik yapmaz. Madem bunları anlamıyorsun, bunu anla. Şu formülü ezberle girsin ama. M cold water'ımız neydi bizim? 5 kilo değil miydi? 5 kiloydu. 5 yaz. M'den geliyor. Cold. CV'miz neydi? 4186 olaraktan verecek bunu. Çarpı ln. Şimdi bizim bu ne? Son sıcaklığımız. Biz T final'ı ne bulduk? 60 derece bulduk. 60 derece. Bir de son sıcaklığımızda artı 10, 273 kullanmamız lazım ki son derecede Kelvin'e dönüştürelim. Daha sonra ilk sıcaklığımız neydi? Cold water'ın 10 derece değil miydi şurada?
10 dereceydi. Bunu da mutlaka Kelvin'e dönüştürmemiz gerekiyor. Buradan da arkadaşlar sizin sonucunuz 3405 onda 5 Joule bölü Kelvin. Bak hiç de yazmıyorum ya. Bunları niye yazmadım ben de bilmiyorum. Pardon. Kelvin kilogram. Çünkü kilogram vermiş şurada. Ya arkadaşlar eğer hocanız kılsa vermeyebilir. Normalde şudur. Kilogram çarpı Kelvin. Entropinin formülü. Daha sonra da delta S2 hot water'da aynı şekilde bulabilirsiniz. Hal değişimi yoktur. 10 yani 10 buradan gelecek. 10 kilo 4186 bizim C değerimiz. Suyun ln. Bizim final'ımız neydi? 60. Yani buradan zaten bulduk. Bunu 273 ekliyoruz Kelvin'e dönsün diye. Bir de ilk sıcaklığımız neydi? 85 derece. 85 artı 273. Buradan da eksi 3030 onda 2 joule kilo bölü Kelvin çarpı kilogram buluyoruz. Şimdi C'de diyor ki is the second law of thermodynamics satisfied? Termodinamiğin ikinci yasasına uyar mı diyor bu yaptığın şey sonuç. Sen de diyorsun ki evet arkadaşım, ben bununla bunu topladığımda 375 onda 3 Joule bölü Kelvin kilogramı buluyorum. Bu da sıfırdan büyük ve eşittir. Yani eşit veya büyüktür diyorsunuz şu işlemden. O yüzden de bu it is satisfied yani oluyor of the thermodynamic second law diyorsunuz. Bunları bir yorum katmanızı istiyor. Aynı sorunun şöyle ayarlayalım. İkinci versiyonuna gelelim. Benzer bir soru, sadece bunları resim olaraktan veriliyor. 50 kilogram, 50 kilogram. Herhangi bir M değişimi olacak mı? Olmayacak. Çok rahatız. Şimdi T final'ı bul diyor. M1, M1'imiz bizim 50. C water. T final'ımız bizim nedir? Eksi neyden çıkartacağız? T final'ımızı bulmak için ilk kısımdan bulacağız. Çünkü M1 ile uğraşıyoruz. M2'yi bulmak için de bizim neyden çıkartacağız? 20'den çıkartacağız. Bunu da sıfıra eşitliyorsunuz. T final'ı 22 derece buluyorsunuz. Daha sonra size demiştim ki bakın burada da hala 0 dereceyle alakalı bir şey yok. MLF artı bilmem ne yapmanıza gerek yok bu durumda. O yüzden bu işlemleri yapıp yani 22 pardon M bizim ilk sıcaklığımız neydi T1'de? Yani ilk maddemizde 24 derece. Buradan T initial 24 artı 273, 22 artı 273 de buradan geliyor. T final'ı. Daha sonra da bunu T final bölü T initial'dan bulduğunuzda bu çıkıyor.
Sonra da bu işlemi yaptığınızda diğer işlemde elimiz bizim nereden geliyor? Şuradan geliyor. İkinci delta S2'yi yapıyorsunuz entropiyi bulmak için. Şu aynı işlemi yapıyorsunuz. Bu mesela T initial nereden gelir? T initial 20 artı 273'ten gelir. Bu da 22 artı 273'ten gelir. Bunları bölersiniz arkadaşlar. Artı 14.000, pardon 1423 onda 2 joule kilogram bulursunuz. Daha sonra da der ki is it satisfied der. Termodinamiğin ikinci yasasına uyar mı der. Sen de dersin ki evet uyar. Hatta çok güzel uyar. Çok da sıfıra yakın bir değer çıkmıştır. Bu güzel bir değerdir. Bunu da şıkta yazabilirsiniz. Benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.